Haram ayların, saygın ayların yerlerini değiştirip ertelemek sadece kafirlikte ileri gitmektir. Öyle yapmakla kafirler büsbütün şaşırtılırlar. Allah'ın saygın kıldığı sayıya denk getirmek üzere onu bir yıl helal, bir yıl haram sayarlar ve böylece Allah'ın haram kıldığını helal kabul ederler. Kötü işleri kendilerine süslenip güzel gösterildi. Allah kafirleri umduklarına eriştirmez. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda seferber olunuz emri verilince bulunduğunuz yere yığılıp kaldınız? Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatına mı razı oldunuz? Ama iyi bilin ki dünya hayatının zevki ahiretin yanında pek az bir şeydir. Eğer topyekün seferber olmazsanız Allah sizi acı bir azaba uğratır ve sizin yerinize başka bir topluluk getirir de siz savaşa çıkmamakla onun dinine zerrece zarar veremezsiniz. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Eğer siz peygambere yardımcı olmazsanız Allah vaktiyle ona yardım ettiği gibi yine yardım eder. Hani kafirler onu Mekke'den çıkardıklarında iki kişiden biri olarak mağarada iken arkadaşına hiç tasalanma, zira Allah bizimle beraberdir diyordu. Derken Allah onun üzerine sekinetini, huzur ve güven duygusunu indirdi ve onu görmediğiniz ordularla destekledi. Kafirlerin davasını alçalttı. Allah'ın dini ise zaten yücedir. Çünkü Allah azizdir, hakimdir, mutlak galiptir, tam hüküm ve hikmet sahibidir.